Lütfen oruçlu olanlar bu videoya gelmesin.
Acılı ee, noodle deneyeceğiz. İçinde tabii ki de normal tavuk noodle sosu var yani.
Ama arkadaşlar acı.
Tavuk sosu.
Acı. Ekran sosu nasıl?
Yalnız A S M R yapmıyoruz, sadece yiyeceğiz. Ay gibi yem oldu.
No, acı değil.
Acısı gelmedi. Acılı kısmı geldi.
Eymen ye, bitiremezsen ceza.
Ne cezası?
Kafana şak.
Oo hayır. Hayır bro. Artık böyle böyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi Eymen. Eymen yedi dakika bak.
Ne? Oğlum burnum aktı lan.
üç dakikan kaldı.
O Allah belanı.
üç dakikan kaldı. üç dakika bitiremezsen, üç dakika sonra bitiremezsen elenirsin.
<laughs>
<laughs> Bitti. Harbi bitirmiş bu arada. Neyse arkadaşlar, bir sonraki rounda geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci round. Gördüğünüz gibi elimdeki kağıdı görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi.
Çili yazıyor. Su içmek yasak.
Acıkmışım ama Allah seni bildiği olsun.
Vicdan azabı çekiyorum. Sen mi? Tamam, ben yerim. Arkadaşlar Eymen elendi. Eymen yemedi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama acı. Harbiden elendim bu arada.
Arkadaşlar ben kazandım.
Lan.